Arkadaşlar kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dolabımızı toparlayacağız. Yani dolabımı toparlayacağım. Şöyle boş şeyleri çıkartacağım. Böyle kitaplar çok dağınık. Onların hepsini düzelteceğim. Şu an şurada böyle boş şeyler var. Bu çanta şeyse biraz boşsa burayı koyacağım. Evet, şu an topluyorum biraz. Daha var, bayağı var yani. Şöyle şöyle bir not kağıdı da var. İstediğimiz zaman şöyle çıkartabiliyoruz. Şöyle kulaklık var. Dinledim, dinlediğim şeyler falan. Şöyle şunu koyuyorum. Şu an şöyle koyuyorum. Şu dağınıklıkları topluyorum. Şu kitapları yerlerini ayarlıyorum doğru düzgün yere. Şöyle koyayım. Şunu da şöyle, şöyle atıyorum. Şu atkıları yani. Şöyle. Şunun içine, çantanın içine koyacağım. Basayım önce. Şöyle koyuyorum çantanın içine. Şöyle bir tane daha var. Bu da bunu da koyuyorum. Evet, şöyle. Şunu yerleştiriyorum. Şöyle dolabım şimdilik düzgün diyemem. Çünkü şunların şöyle koyacağım. Sonra kenarlıkları falan hep bozuluyor. Onları şöyle koyuyorum. Şunları. Bunu şöyle bunu alıp şöyle koymayı daha çok tercih ederim. Şöyle alıyorum şunları. Şöyle. Ve biliyorsunuz uzaktan eğitim çıktı. Pazartesi, pazartesi başlıyor uzaktan eğitim. Yani bugün de cumartesi. Yarın yani daha fazla video çekmeye çalışacağım sizler için. Böyle, evet. Dolabımı da düzelttim. Şöyle yakından getirip bakabilir, gösterebiliriz yani. Şöyle dolabımı düzelttim. Zaten şöyle süslenmiştim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.